Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. İtiraf edelim, pek çoğumuz böcekleri sevmeyiz. Gördüğümüz anda oradan uzaklaşmaya çalışırız. Bazılarımız ise hemen öldürmeye ya da uzaklaştırmaya çalışır. Ama dünyada her şeyin boşuna yaratılmadığını çok iyi biliyoruz. Kulağa garip gelse de sürekli korkarak baktığımız bu hayvanların inanılmaz özellikleri var. Gelin bu videoda aslında öldürmemeniz gereken böceklere hep birlikte bakalım. Çiyan. Evinizde gördüğünüzde kaçmanıza sebep olan bir hayvan çiyan. Görüntüsü birçoğunuz için ürkütücü, değil mi? Kendilerinden biraz bahsedelim. Ev çiyanları genellikle bodrum katları gibi rütbeli bölgelerde ve banyolarda yaşıyor. Genelde ev ortamında yaşamalarına rağmen bazı cinsleri ev dışında da yaşamayı tercih edebiliyorlar. Ancak havalar soğuduğunda ev içine göç ediyorlar. Bizden size küçük bir tavsiye. Evinizi böceklerin basmasını istemiyorsanız evinizde gördüğünüz çiyanları öldürmeyin. Bunun başlıca sebebi çiyanların etobur canlılar olması. Yani evinizdeki böcekleri yiyerek yok etmesi. Hamam böcekleri ve karıncalar favori yiyecekleri arasında. Geceleri aktif olan bu canlılar sadece böcekleri yok etmekte kalmıyor. Solucan ve küçük omurgalı canlıları da yemekte üstlerine yok. Bu canlıları nasıl öldürüyorlar derseniz öndeki iki çift bacaklarıyla zehir salgılayıp kurbanlarını etkisiz hale getiriyorlar. Daha sonra aynı zamanda kerpeten görevi gören bu bacaklarıyla avlarını mideye indiriyorlar. Metabolizmalarının oldukça hızlı olmasından dolayı avlarını çok çabuk sindirebiliyorlar. Böylelikle ortamı adeta elektrik süpürgesi gibi tarayıp birçok canlıyı avlıyorlar. Korkmayın, sizinle bir işleri yok. En fazla sizi ısırabilirler. Kerpeten görevi gören bacakları derinizi delemez. Bundan böyle evinizde çiyan gördüğünüzde çığlık atmak yerine onlara şükran duymayı tercih edebilirsiniz. Peygamber devesi. Peygamber devesi böceği türünün en zehirli avcı böceğidir. Bilinen bütün zararlı böcekleri tüketerek yaşamını sürdürür. Dolayısıyla bulunduğu tarım alanları için son derece faydalıdır. Kamufle olmak için üzerinde yaşadığı bitkinin rengini alır. Yerde dolaşmaktan çok bitkiler arasında bulunurlar. Başını bir yandan diğer yanına döndürebilen ender türlerdendir. Çakı gibi bükülebilen ön ayaklarıyla çekirge, tırtıl, eşek arısı, sinek, kelebek ve bahçelere zararlı daha birçok böceği avlayabilir. Peygamber devesi böceği çiftçilere zarar veren böcekleri tükettiği için faydalıdır. Uğur böceği.
Uğur böceği genellikle dışarıda yaşar ve çekici kabukları nedeniyle en az insan şiddetine maruz kalır. Sadece güzel değiller, aynı zamanda son derece faydalıdırlar. Uğur böcekleri yaprak bitleri, akarlar, meyve sinekleri gibi bahçe bahçe zararlarını yerler. Tek bir tür günde 50'den fazla yaprak biti yiyebilir ve bu da ömürleri boyunca 5000'e kadar yaprak biti oluşturur. Bal arıları. Bal arıları ekosistemimizin son derece değerli bir parçasıdır. Nektar toplarlar ve çiçek ve ekinleri döllerler. Tek bir arı sadece bir seferde 100'e kadar çiçeği ziyaret eder. Lezzetli bal yaptıklarından bahsetmeye bile gerek yok ancak bu mahalle arılarını evinize davet etmeye başlamanız gerektiği anlamına gelmez. Kulağa kaçanlar böceği. Kulağa kaçanlar korkutucu kıskaçları olduğu için korkutucu görünüyorlar ama etrafta dolaşmak için oldukça kullanışlıdırlar. Kulağa kaçanlar nispeten zararsızdır ve onlara dokunmadığınız sürece kıskaçlarını kullanmazlar. Bahçenizin ekosistemi için yararlı olan ölü böcekler ve çürüyen bitki maddeleriyle beslenirler. Yaprak biti. Yaklaşık 60 farklı yaprak bitiyle beslenen bu böcekler bahçede paha biçilmezdir. Nitekim yaprak bitlerini uğur böceği veya dantel kanatlılarından daha hızlı yok edebilirler. Bir bahçeniz varsa bu böceği çevre dostu ve verimli bir haşere kontrol yöntemi olarak düşünün. Siyah böcekler. Son günlerde bahçelerde, tarlalarda ve şehir merkezinde yoğun olarak siyah böcekler görülüyor. Milyonlarca böceğin akınına uğrayan ve vatandaşların tedirgin olduğu bu böceklerin avcı böcekler olduğu, hem bitki hem de insanlara zararlı olan böcekleri yiyerek beslendiği öğrenildi. Uzmanlar son zamanlarda çok sık rastlanılan avcı böceklerin kelebek larvalarını, tırtıllar ve zararlı böcekleri yediğini söyleyerek kelebek ve tırtıllar azaldığında bu böceklerin de gideceğini belirtti. Vatandaşları bu böcekleri öldürmemeleri konusunda uyardı. Avcı sinekler. Yaprak bitlerinin en önemli doğal düşmanlarının başında avcı sinekler, Cyripid gelmektedir. Bol polenli ve nektarlı bitkilerle beslenirler. Bu sinekler görünüş olarak arı taklidi yaparlar. Bu sineklerin sadece larvaları yaprak biti avcısıdır. Larva ömrü boyunca 700 adet yaprak biti tüketir. Ergini ortalama 500.000 yumurta bırakır.
Kırmızı orman karıncaları. Özellikle iğne yapraklı, çam, sedir, göknar, ağaçların bulunduğu ormanlara zarar veren Scolytidae, kabuk böceği, Tamutpoe, Pityocampa, çam kese böceği, Diprion pini, çalı antenli çam yaprak arısı, Lymantria dispar, sünger örtücü gibi böceklerin biyolojik mücadelesinde kullanılır. Bir karınca kolonisinde ortalama 300 bin işçi karınca bulunur ve bir koloni yılda ortalama 24 kilogram böcek yer. Karıncalar yuvalarının 80 metre etrafındaki her türlü ergin böcek, tırtıl, yumurta, pupa ve çeşitli bitki bitlerini yer. Kırmızı orman karıncası etobur bir canlıdır. Püskürttüğü formik asitle önce avını etkisiz hale getirir, sonra parçalayıp yer. Karıncaların kenelerle beslendikleri de bazı kaynaklarda yazmaktadır. Hamam böcekleri. Hamam böcekleri adeta bir haydut gibi yaşıyor ve her şeyden önce kurtulmak istediğimiz bazı hayvanları avlıyor. Örneğin eş ayaklılar, solucan ve sümüklü böcekler de bunlar arasında. Hatta atik ve dirençli patates böceklerinin bile onun kuvvetli dişleri karşısında şansı yok. Dünyanın her yerinde rastlanan hamam böceklerinin çoğu doğanın koruması altında. İlk bakışta daha çok bir kurt gibi görünse de o da bir böcek. Cepkenli böcekgillerin çok küçük bir kanat alanı var ve bunun altında kıvrılmış deriden kanatlar saklanabiliyor. Şimdiye kadar dünyada yaklaşık 50 bin türü olduğu öğrenildi. Hayvanlar kabuk böceklerini ve sinek larvalarını seviyor. Hatta hayvan ve bitki artıklarını bile yiyerek yok ediyorlar. Taçinit sinekleri. Tüylü bir kara sineğe benzerler. Tırtıllara ve böceklere saldırıyorlar. Taçinit, yumurtalarını avları üzerine koyan parazit böcekleridir. Yumurtalar yumurtadan çıktıklarında larvalar kurbanlarına doğru uzanır ve içlerinden yiyip bitirirler. Taçinit sineklerini maydanoz ve dereotu gibi bitkilerle bahçenize çekebilirsiniz. Spirit flies. Çoğu zaman çiçeklerin üstünde gezindikleri zaman görüldüğü için gezinme sinekleri olarak da bilinirler. Sarı ve siyah çizgileriyle çoğu zaman sersemleşmiş arılarla karıştırılırlar. Ancak bitkileri tozlaştırırlar. Yaprak bitkileri ve meylibukları avlamaktan hoşlanırlar. Cirriped larva, yaprak bitinin gizlendiği yerde kıvrık tırmıklarla sıkışır. Bir larva ayda yüzlerce yaprak biti yemeye muktedirdir. Koku yayan böcekler. Böcekler bahçede veya evde karşılaşabileceğiniz pek çok hoşlanmayacağınız hayvanlar olabilir. Ama sadece soğuk havalarda hayatta kalmak için sıcak bir yer bulmaya çalışırlar. Ancak savunma olarak komik bir koku yaysalar bile onları püskürtmemek veya öldürmemek sizin yararınızadır. Ayrıca tırtılları, bitki yiyen böcekleri ve yaprak bitlerini de avlarlar. Bu yüzden onları öldürmeden dışarıya koymak en iyisidir.